Evet arkadaşlar, Borsa Trader kanalından herkese yepyeni bir günden yine merhabalar diliyorum. Bu kanalda anlatmış olduğum hiçbir bilgi yatırım tavsiyesi içermeden hemen konularımıza geçiyoruz arkadaşlar. Gün içerisinde Bitcoin dominans hareketlerini 42.04 seviyelerinde tamamladı. Tabii ki düşüş bir beklentisi içerisine girdik ama hala stabil seyrini ve yukarı yönlü hareketlerini devam ettirmekte. Bu kanalın kırılımı uzunca bir süreden gerçekleşmişti. Alt kanalın destek kanalları 39 nokta seviyelerinden tabii ki 42.68 seviyelerine iğne attı ve şu anda da daha üst seviyelere iğne atmayı başarıp direnç baskısıyla karşılaşıp satış baskısıyla, yani piyasanın alt kripto para piyasasına giren miktarın güncellemesiyle arkadaşlar dominansın da Bitcoin'in alt kripto piyasasındaki etkilerin üzerini azaltmaya yardımcı oldu. Peki bu seviyeler bizler için yeterli mi? Hayır, yeterli değil. Tekrar bizim bu kanala girmemiz lazım. Bitcoin dominansının alt kripto para piyasasından baskılarının azalması adına. Tabii ki bu kanalın aralığımız neydi? 41.05 ile 39.30 seviyeleri arasında. Daha düşmesi beklenmektedir. RSI bandına baktığımızda tabii ki düşüş evresi başladığını işaret etmekte. Ama hala yukarıda dominans etkileri aktif arkadaşlar. Total 2 market cap verilerine geldiğimiz zaman 1.14-1.15 trilyon dolar ile Total 2 market cap verileri hala piyasada, alt kripto para piyasasında Bitcoin exclude Bitcoin, yani Bitcoin çıkışı alt kripto para piyasasında hala hacim girdisinin, yani finans girdisinin sağlandığına işaret ediyor. Bu seviyelerde bizim için yeterli değil. Tabii ki 1.15, 1.159 ile seviyeleri aştı. Volüm içerisinde 270 milyon dolar arkadaşlar, milyar dolar arkadaşlar volümü var. Gün ortalaması 1.13 ile 1.16 arasında, yani 17'ye yakın devam etmekte. Tabii ki bunun arkadaşlar yukarı yönlü hareketleri alt kripto para piyasasındaki aşırı alımları temsil edecektir. Yani alımların başladığını temsil edecektir. RSI bandına baktığımız zaman ise uzun tabloda evet artık bir yükseliş evresine girdiğini görüyoruz. Ve uzunca düşen bir kanalda Total 2 Market Cap tarafından kırılıyor arkadaşlar, bilginiz olsun. Ve Total 2 Market Cap verilerinden kırılmasından sonra yukarıdaki hedeflerimiz tabii ki ilk önce 1.26 trilyon dolarları aşması ve daha sonrasında ise 1.50'ye ulaşmadan 1.37 destek kanallarının üzerine oturması arkadaşlar. Ve Total 2 Market Cap verilerinde durum bu şekilde olurken hemen Bitcoin tarafına bakalım. Bitcoin'de 44.400 seviyeleri üzerinde bir açılış ve o seviyelerde de bir kapanış gerçekleşti arkadaşlar. Gün ortalaması 43.600 dolar ile 44.400 dolarları bizim 44.500 dolarların üzerinde kapatmamız lazım demiştik ama hala yukarı yönlü bir kanalımız burada görüldüğü üzere mevcut arkadaşlar. İnişli çıkışlı bir yukarı yönlü kanalımız ilerlemekte, çalışmakta. Uzun tabloya baktığımızda zaten burada hafif bir düzeltmeye doğru geldiği gözükebilir. Zaten önceki yayınlarımızı izleyenler bu düzeltmenin olacağından işaret etmişti. 4 saatlik hareketli ortalamaya baktığımızda evet burada bir düzeltme oldu. Düşen kanalımızı kırdı. Düşen kanalımızın üst trend çizgisini kırdı. Tabii ki 39.000 seviyelerinde yükseldi. Bir boğa flaması oluştu. Boğa bayrağı ondan sonra yukarı yönlü hareketini devam ettirdi. Burada bir Kulp oluşturmuş, fincan oluşturmuş durumda arkadaşlar. Tabii burada da bir kulp oluşturursa yukarı yönlü tekrardan 48.700 seviyelerini test edecek arkadaşlar. Bilginize Bitcoin tarafında. Bizim ne yapmamız lazım? Öncelikle 44.500'lerin üzerinde, yani 45.200 ve 44.500'lerin üzerinde direnç destek bölgelerini, direnç desteklerini delerek destek bölgesi oluşturması lazım arkadaşlar. Bitcoin tarafında durum bu şekilde arkadaşlar. Hemen geçelim bizim geçtiğimiz yıllardan bize adından sıkça bahsettiren ve ekonomi piyasasında finansal işlevi türevsellerde çözüm getirmeyi amaçlayan kripto para birimini. Tabii ki bu da Avalanche arkadaşlar. İçerisinde Türk bir bilim ve iş insanının bulunmuş olduğu Avalanche Coin önemlidir arkadaşlar. Biliyorsunuz ki Bitcoin ile ortaya çıkan kripto paralara yatırım dünya ekonomisini büyük ölçülerde etkiledi. Kripto paralar kısa sürede birçok insanın, birçok kişinin yatırım ve kurumsalların yatırım aracı haline dönüştü. Avax'a da yatırım yapmak isteyenler arasında tabii ki soru işaretleri oluşuyor. Bizler de bu soru işaretlerini size hazırlamış olduğum bu videoda kısa ve özetle cevap vereceğim arkadaşlar. Peki Avax nedir? Kim tarafından, nasıl, hangi amaçla kuruldu? Kripto para borsası biriminde neye hizmet etmektedir? Hemen burada bu videomuzda bakalım arkadaşlar. Tabii ki Avax'ın hemen bakmadan önce bu sıralar 89.40 dolar seviyelerinde işlem görmekte. Yine bunda da trend kırılımı gerçekleşmişti. Analizine geçmeden önce Avax'a ilgili birer kısa bir açıklama yapacağım arkadaşlar. Avalanche platformunun yerel tokeni olan Avax biliyorsunuz ki mainnet'ini 2020'nin Eylül aylarında, Eylül-Ekim aylarında kullanıma açtı. Avalabs projesinin arkasında ise arkadaşlar Türk bilim iş ve insanı Emin Gün Sirer, Kevin Sekniqi, tabii ki Emin Bey Türk vatandaşı, Türk iş insanı. Emin Gün Sirer, diğer yabancı yatırımcı Kevin Sekniqi ve Mao Fan, Ted Yin isimli 3 kurucu ortak yer almaktadır arkadaşlar. Avalanche yani kısaltılmışı piyasalardaki borsalarda işlem gören çift ismi AVAX'tır arkadaşlar. Merkeziyetsiz finance, merkeziyetsiz finans, DeFi uygulamalarını, finansal varlıkları alım ve satım hizmetlerinin piyasaya sürülmesi için gereken altyapıyı sağlayan bir platformdur arkadaşlar. Peki Avalanche nasıl çalışır diye baktığımızda Avax, merkeziyetsiz finans, DeFi uygulamaları, dijital varlıklar, alım satım platformları ve benzeri servisler için altyapıyı sağladığını az önceki söylemlerimizde bahsetmiştik. Bir blok zinciri projesidir aynı zamanda. İsteyen herkese yeni bir blok zinciri geliştirmeye gerek kalmadan merkeziyetsiz platform üzerinde kendi blok zincirini, dijital varlığını ya da kripto parasını üretme imkanı verir. Yani Avax ağı üzerinden arkadaşlar. Bir Ethereum gibi düşünün, bir Solana gibi düşünün. Avalanche ağı merkeziyetsizlikten ödün vermeden ölçeklenebilir iyileştirmeyi hedeflemekte. Bunun da altında da 3 tane alt başlık bulundurmakta. 3 blockchain dediğimiz ana alt başlık bulundurmakta. X-Chain, C-Chain, P-Chain, yani X-Chain, Türkçesine geçtiğimizde C-Chain ve P-Chain arkadaşlar. X-Chain'e bakacak olursak AVAX tokenleri ve diğer dijital varlıkları yaratmak, takas etmek için kullanılır. Ethereum'un token standartlarına benzer bir şekildedir arkadaşlar.
Kurallarla değiştirilebilir, kurallarla belirlenebilir. C-Chain'e baktığımızda DApp'ler için akıllı sözleşmeler yaratabilir. Bu zincir Ethereum bir örneği bünyesine dahil ederek kodlayıcıların EVM ile uyumlu DApp'lerin çatallamasına imkan verir. Yani C-Chain'de mutabakat Avalanche'ın, AVAX'ın mutabakat protokolünü geliştirmiş bir versiyon olan Snowman'i kullanır arkadaşlar. P-Chain'e baktığımızda P-Chain arkadaşlar zincir ağların doğrulayıcılarını kontrol eder, koordine eder. Aktif alt ağları takip etme, yeni ağların oluşturulmasına imkan tanır. Alt ağlar kişiselleştirilmiş blockchain'ler için mutabakat sağlanan, mutabakatı sağlayan ve sunan doğrulayıcı bir grup arkadaşlar. Blockchain yalnızca bir alt ağ tarafından doğrulanabilir. Fakat her bir alt ağ birden fazla blockchain'i doğrulayabilir. Yani P-Chain'de yine aynı Snowman mutabakatını kullanmaktadır arkadaşlar. Peki Avax Coin nerelerden alınabilir derseniz ona da bakacağız hemen Coin Market Cap verilerine baktığımız zaman. Evet, Türk lirası bazı karşısında dolar karşılığı sıralar 1200 dolar karşılığında pardon 1200 Türk lirası karşılığında yer almakta. 1212 Türk lirası karşılığında yer almakta. Tabii ki Bitcoin piyasasını en çok tutulan, tercih edilen kripto, alt kripto para birimleri arasında yine ilk 10'a girmiştir. Coin Market Cap verilerine baktığımızda ilk 10 içerisinde 10. sırada yer almakta, sınırda yer almakta. 715 bin kişinin izleme listesine tabi yaklaşık olarak arkadaşlar. Hemen piyasasına baktığımız zaman ise bakın burada zaten görüyorsunuz Avalanche C Chain kendi ağı üzerine kurulu. Kendi zaten ekosistemini oluşturmuş. Hacken denetimine tabi. Binance, Coinbase, KuCoin, FTX, Huobi Global, Gate.io, Coin Exchange çiftlerinde, Binance çiftlerinde, Kraken çiftlerinde, Coin One çiftlerinde, Bitfinex, FTX çiftlerinde, Huobi çiftlerinde, Bittrex, yani ortalama olarak Crypto Exchange, OKX, MEXC, WazirX, BTC, Türk Pro, yani Türkiye borsasında Paribu, Bitexen, arkadaşlar yani inanılmaz bir şekilde 100 tane hemen hemen güzel orta ve üst ölçekli borsalarda yerini almış. Bu çiftlerle de zaten parite çiftleriyle de eşleşmekte. Avalanche arkadaşlar, Avalanche yani Avax dediğimiz gibi Coin Market Cap verileri bu şekilde. Tabii ki hemen dolaşan toplam arzını da size belirtmeden piyasalardaki en önemli tokenlardan bir tanesi olduğunu burada hemen size izah edeceğim arkadaşlar. Dediğimiz gibi hemen analizine geçelim. Avalanche biliyorsunuz ki Avax Coin son zamanlarda üzerine basa basa demiştik ki bir artık yükselen trendin başlangıcı bizim işaretimizde radarımıza takılmıştı. Uzunca bir düşen trend vardı arkadaşlar Avalanche'te. Biliyorsunuz ki nerelerden düştü Avalanche? Avalanche, Avax arkadaşlar 146 dolarlardan düştü. 146 dolarlar seviyesini test etti.
Bu da ne oldu arkadaşlar? Tüm zamanların en yüksek seviyesini görmüş ve daha sonrasında ise bir akümüle olma süreci, yani güç toplama, yeni yatırımcılar çekme süreci içerisine girmiş. Burada düşmeden önce bir dead cat bounce yapmış arkadaşlar. Yani en yüksekten satamayanlar için yeni bir satış fırsatı alanı yaratmış orada. Bu genellikle kripto para birimi varlıklarında ve borsada görülen bir durum arkadaşlar. Daha sonra bir düşüş gerçekleştiriyor ve düşüşün alt destek kanalımız olan 81 dolar 80 dolar seviyelerinin altına iğne atarak 76 dolarlar seviyelerinden yukarı bir güç toplayıp yeni yatırımcılarla, yeni bir alımlarla arkadaşlar yine tekrardan ikinci tarihi zirveye görüyor 126. Tabii ki birinciden sonra bir düşen kanal olduğu için artık ikinci tepemiz bir ikinci tepeden bir alt kademede oluyor ve daha sonra düşen tepeler ortaya çıkıyor arkadaşlar. Ta ki ne zamana kadar? Altta arkadaşlar ne vardı? 55 dolar seviyelerine kadar iğne atıyor arkadaşlar. Yani 50 dolar, 51 dolar seviyelerine kadar 55 dolar seviyelerine o ortalamada bir iğne atıyor ve daha sonrasında ise bu düşen trendin artık sonunun geldiğini ve kırılımın başladığını çok güzel bir kanal aralığında, yani şu şekilde söyleyeyim, kanal aralığında yukarı doğru hedefine doğru ilerliyor arkadaşlar. Tabii ki bu hedefi burada kırıyor. Artık diyor ki ben yukarı doğru sert bir hareket etmem lazım ve bir boğa sezonunun işaretinin bize sinyallerini veriyor. Tabii ki Bitcoin tarafına bağlı baktığımızda da Total 2 market cap verilerine baktığımız zaman da çok değerli ve güzel bir hacim girdisi yaşandığını görüyoruz. Tabii bu seviyeler geçtiğimiz ATH seviyelerinin çok çok altında olduğunu belirtmekte fayda var. Yani birçok coin, birçok token bu sıralar bizlere alım fırsatı vermekte. Yatırım tavsiyesi içermemekle birlikte. Tabii daha sonrasında ise arkadaşlar ben geniş tabloya baktığım için alttaki düşen destek kanalı 85 dolar seviyesini kırarak yukarıdaki 95 dolar seviyelerini iğne atıyor. Peki buralarda ne oluyor arkadaşlar? Hemen 4 saatlik hareketli ortalamaya baktığımız zaman 4 saatlikte çok güzel bir kanal aralığımızın çalıştığını burada görüyorsunuz. Çok güzel volatil hareketlerini kanal aracı içerisinde sıkışarak yapmaya devam ediyor ve daha sonrasında yukarı yönlü üst trendin destek çizgisi ve üst trend direnç kanalını kırıyor arkadaşlar. Burada 85 dolar seviyesini kırdıktan sonra bir sert iğne atıyor yukarıya 95 lira ve daha sonrasında ufak bir düzeltme denilemez kadar bir yine yukarı yönlü hareketlerini yapıyor. Tabii bu şekilde bir hareket sergileyebilir arkadaşlar. Bitcoin tarafına baktığımızda olumlu gelişmeler eğer ki piyasada hala bu hava etkin ve baskın devam ederse. Tabii ki RSI bandına baktığımızda bir düzeltme düşüşün işareti olabilir 4 saatlik ortalamada. Tabii geri çekilmeler nereye kadar görülecektir arkadaşlar? 85 dolar seviyelerine kadar görülebilir ve bunun altına bir iğne bırakabilir. Bunu da buradan belirtmekte fayda var. Tabii ki Avax Coin arkadaşlar yine Solana ile bir çift bu şekilde bir sepet yapmıştık geçtiğimiz sene içerisinde. Tabii bu benim kendi şahsi sepetim, yatırım tavsiyesi içermeden çok güzel de karlar bıraktı arkadaşlar. Avalanche Coin. Tabii ki Nereden alınıp nereden satılacağını çok çok iyi bilmek lazım. Kanalın hangi yönde olduğunu tespit etmek lazım. O yüzden de ilerleyen günlerde sizler için özel bir video kanalı oluşturacağız ve Telegram grubu. Oralarda sizlere bu benim yapmış olduğum canlı alım satım işlemleriyle ilgili size güncel analizlerle yükselişi potansiyeli olan coinleri sizlerle birer birer paylaşacağım. Arkadaşlar Avax durumunda gelişmeler böyleydi. Bitcoin ve alt kripto para piyasasında gelişmeleri de gün içerisinde takip etmeye devam ediyoruz. Yükselişler hafif hafif görülecek ve düşüşler, düzeltmeler de bu yükselişin oranına göre gebe kalacaktır diyoruz. Evet arkadaşlar, Borsa Trader kanalına abone olup tüm bildirimleri açtığınız takdirde belirtmiş olduğunuz yorumlardaki kendi yorumlarınıza birer birer cevap vermeyi dönmeyi amaçlıyor ve sizin coinlerinizi elinizde bulundurmuş olduğunuz favori veya yatırım yapmayı düşündüğünüz coinlerle ilgili analizlerimizi gerçekleştiriyoruz. Abone olup tüm bildirimleri açtığınız takdirde bir sonraki videolarımızdan ve canlı yayınlarımızdan direkt haberdar olup erkenden pozisyon alma ve canlı yayınlarımıza katılma, Bitcoin ile ilgili ve altcoin'lerle ilgili kripto gelişmeleriyle haberdar olacağınızı fırsatını yakalayacaksınız. Herkesin bereketinin bol olması dileğiyle güzel bir gün geçirmenizi diliyorum. Bir sonraki yayına görüşene dek sağlıcakla kalmanız ümidiyle hoşça kalın arkadaşlar.